Bugüne kadar birçok golcü ismin hikayesini sizlere anlattım. Hepsi de oynadığı döneme damga vurmuş, bizleri kendisine hayran bırakmış isimlerdi. Bu golcülerden biri var ki sözlükte golcü kelimesinin karşısına adını yazsanız açıklamaya yetecek cinsten bir yetenekti. Cristiano Ronaldo, Messi rekabetinin daha başlamadığı yıllarda ortalığı kasıp kavuran, kısa sürede rekorlar kıran Manchester United'da efsane rütbesine yükselmeyi başarmış bir isim. Bu hafta sizlere namı diğer Bay Gol yani Ruud van Nistelrooy'u anlatıyorum. bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hollanda'nın Oss şehrinde dünyaya gelen Rutgerus Johannes Martinus Ruud van Nistelrooy futbola ülkesinin takımlarından Den Bosch kulübünün altyapısında başladı. Altyapıdaki gelecek vadeden performansıyla birlikte Van Nistelrooy bin dokuz yüz doksan üç yılında A takıma yükselmeyi başardı. Den Bosch formasını bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar dört yıl boyunca terletti. Bu dört yıl içerisinde toplam altmış dokuz maçta şans buldu ve on yedi gol atmayı başardı. Hollanda'da yavaş yavaş kendinden söz ettirmeye başlayan Van Nistelrooy, Hollanda Eredivisie ekiplerinden Heerenveen'e iki milyon dolar karşılığında transfer oldu. İkinci ligden Eredivisie'ye transfer olan Van Nistelrooy kariyeri için çok önemli bir adım atmış oldu. bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz sezonunda otuz bir maçta görev aldı, on üç gol altı asist üretti. Eredivisie'de henüz ilk sezonunda ortaya koyduğu önemli performans P S V Eindhoven'ın iştahını kabartmaya yetmişti. Genç Van Nistelrooy, Heerenveen'deki bir sezonun ardından dört milyon pound karşılığında P S V'ye transfer oldu. Kariyer basamaklarını hızla tırmanan genç Van Nistelrooy etkili performansını P S V'de de sürdürmeye devam etti. Burada üç yıl forma giyen Nistelrooy iki lig şampiyonluğu ve bir Hollanda Süper Kupası kazandı. doksan dokuz ve iki bin yıllarında Eredivisie'de gol kralı ve yılın futbolcusu oldu. iki bin bir iki bin iki sezonunda ise Şampiyonlar Ligi'nde attığı on gol ile Şampiyonlar Ligi gol kralı oldu. üç sezonda toplam doksan maçta tam yetmiş yedi gol attı ve on dokuz asist yaptı. Gol atmak artık onun için sıradanlaşmıştı. Golcülüğü kendisi için bir sanat haline getirmiş, tüm dünyaya sergiler olmuştu. iki bin bir yılında Premier Lig'in en köklü takımlarından Manchester United'da dönemin teknik direktörü Sir Alex Ferguson'ın gözü Nistelrooy'daydı. Manchester ekibi iki bin yılında da Nistelrooy'u kadrosuna katmaya niyetlenmişti ancak Nistelrooy'un sağ diz menisküsünden yaşadığı sakatlık buna engel olmuştu. iki bin bir yılında İngiliz ekibi nihayet Hollandalı golcüyü o dönemin parasıyla on dokuz milyon pound karşılığında kadrosuna kattı.
Van Nistelrooy ülkesinden dışarı çıkmış, kariyeri için dev bir adım atmış ve artık çok daha fazla yükü omuzlarında taşımaya başlamıştı. Büyük takım demek, çok daha büyük yükler, çok daha büyük baskılar demekti. Dünyanın en zor ve en iyi liglerinden biri olarak kabul edilen Premier Lig'de İngiliz futbolunun en köklü camialarından birindeydi artık. Bu kulağa bir rüya gibi gelse de aslında gerçeğin ta kendisiydi. P S V Eindhoven'da ortaya koyduğu inanılmaz performansı burada da sürdüren Nistelrooy henüz ilk sezonunda Premier Lig'de otuz iki maçta yirmi üç gol atarak muhteşem bir başlangıç yaptı. Premier Lig'in yanı sıra Şampiyonlar Ligi'nde on dört maçta forma giyip on gol atıyordu. Sezonun genelinde kırk altı maçta otuz üç gol ile yıldızlaştı. United o sezon ligde yetmiş yedi puanla üçüncü oldu ve Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Leverkusen'e elendi. iki bin iki iki bin üç sezonunda da gollerine devam eden Nistelrooy, takımının Premier Lig şampiyonluğunda aslan payını alan isimlerden biriydi. otuz dört maçta oynadı, yirmi beş golle Premier Lig gol kralı oldu. Premier Lig'in yanı sıra Şampiyonlar Ligi'nde de tam on iki gol atarak Şampiyonlar Ligi'nde bir kez daha gol kralı oluyordu. Şampiyonlar Ligi'ne çeyrek finalde veda eden United, İngiltere Süper Kupası'nı kazanmayı başardı. Van Nistelrooy iki bin iki iki bin üç sezonunun genelinde kırk beş maçta otuz dokuz gol attı. iki bin üç iki bin dört sezonunda şampiyonluğu Arsenal'e kaptıran United, Şampiyonlar Ligi'ne de son on altı turunda erken şekilde veda etse de F A Cup'ta finalde Millwall'ı üç sıfır yenerek taraftarına kupa sevinci yaşattı. Millwall'a karşı iki gol atan Nistelrooy, kupada dört maçta attığı altı golle kupanın mimarlarından biri oluyordu. Sezonun geneline baktığımızda kırk üç maçta otuz gol attı. iki bin dört iki bin beş sezonunda yaşadığı sakatlık nedeniyle yirmi altı maç oynayabilen Nistelrooy toplamda on altı golde kaldı. on altı golün sekiz tanesini Şampiyonlar Ligi'nde atarak kariyerinde üçüncü kez Şampiyonlar Ligi gol kralı oldu. Ligi üçüncü sırada tamamlayan Manchester United, Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda bu sefer Milan'a elendi. Lig Kupası finalinde ve İngiltere Süper Kupa finalinde de Arsenal'i yenilerek iki kupayı elinden kaçırmış oldu. iki bin beş iki bin altı sezonunda United'daki son sezonunu yaşayan Nistelrooy kırk dört maça çıktı ve yirmi dört gol atmayı başardı. Manchester United o sezon İngiltere Lig Kupası'nı kazanmayı başarırken ligi üçüncü sırada bitirdi. F A Cup'tan elendi ve Şampiyonlar Ligi'nde sadece altı puan toplayarak grupta sonuncu oldu. United'da geçirdiği beş sezonda iki yüz on dokuz maçta yüz elli gol attı.
Her şeyin bu kadar iyi gittiği bir ortamda illaki bir şeylerin de ters gitmesi gerekiyordu. Bu kadar mükemmellik fazlaydı. iki bin altı Lig Kupası finalinde Ferguson, Van Nistelrooy'u yedek bırakıyor, forvette Rooney ve Louis Saha'yı tercih ediyordu. Yedek kalmayı içine sindiremeyen Hollandalı maçın ilerleyen dakikalarında da şans bulamayınca öfkesini İskoç hocadan çıkardı. Söylenenlere göre Van Nistelrooy hocasına İskoç domuz diye bağırıyordu. Olaydan yıllar sonra verdiği bir röportajda o an hocasına kör bir öfkeyle bağırdığını ama sonra pişman olduğunu söylüyordu. Son pişmanlık fayda vermez sözü onlarda da var mıdır bilinmez, fakat o maç onun United kariyeri için kırılma noktası oluyordu. Sir Alex Ferguson'ı daha sonra telefonla arayıp yılda sadece birkaç kez yedek kulübesinde tutmasına rağmen ona böyle hakaret ettiği için özür diliyordu Hollandalı golcü. Ferguson ise yıllar sonra yayınladığı otobiyografi kitabında bir bölümü bu konuya ayırıyordu. Takıma yeni katılan Nemanja Vidic ve Patrice Evra'yı Wigan karşısında finale çıkardığını ve onlara bu forma ile bir başarı tattırmak istediğini anlatıyordu. Ruud'a dönüp bu iki adamı oyuna alacağım, burada bir başarı kazanmanın kokusunu alacaklar diyerek onu neden oyuna almadığını açıklıyordu. Ama Van Nistelrooy için bu açıklama yeterli gelmiyor, öfke patlaması yaşıyordu. Zaten Ferguson'a göre Van Nistelrooy'un takımdan ayrılma düşüncesi daha bir sezon önce ortaya çıkmıştı. Sık sık Cristiano Ronaldo'dan yana dert yanıyor, Beckham'ın ona yaptığı ortalar gibi en kısa yoldan ve hızlıca topun kendisine gelmesini istiyordu. O dönem için daha yaşı çok genç olan ve sonuca giderken topu ayağında fazlaca tutmayı seven Ronaldo ise Ruud'un beklediği hizmeti sağlayamıyordu. Real Madrid'e gitmeden bir yıl önce hocasından takımdan ayrılmak için izin istiyordu. Takımın durgun olduğunu ve bu kadronun Şampiyonlar Ligi'ni kazanabileceğine inanmıyordu. Onun görüşü Rooney ve Ronaldo gibi genç oyuncularla bu kupanın kazanılamayacağı yönündeydi. Ne ironiktir ki Van Nistelrooy'un ayrılması United'ın Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilmesinin önünü açıyordu. Ferguson onun yerine net bir golcü almamayı tercih ediyor. Rooney, Ronaldo, Saha ve Tevez'den oluşan bir hücum hattıyla dört altı sıfır taktiğine geçiyor ve başarı da böyle geliyordu. Bu değişimle birlikte iki bin altı iki bin dokuz yılları arasında üç Premier Lig ve bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kazanılıyordu. Van Nistelrooy ise Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için gittiği Real Madrid'de bu başarıya ulaşamıyordu. Van Nistelrooy, La Liga ekiplerinden Real Madrid'e on beş milyon euro karşılığında transfer oluyordu.
Real Madrid'deki ilk yılında ligde otuz yedi maçta yirmi beş gol atan Nistelrooy, gol krallığının yanı sıra ilk yılında La Liga şampiyonluğu da yaşıyordu. Fabio Capello yönetimindeki Madrid ligde yetmiş altı puanla şampiyon oluyor, ezeli rakibi Barcelona'da yetmiş altı puanla ikinci sırada yer alıyordu. Barcelona'yı sahasında iki sıfır yenen Madrid deplasmanda üç üç berabere kalıyor ve ikili averaj ile şampiyonluğu kazanan taraf oluyordu. Ligde şampiyon olan Real Madrid kupada ise son on altıda eleniyor ve Şampiyonlar Ligi'ne de son on altı turunda Bayern Münih'e elenerek erken şekilde veda ediyordu. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Real Madrid La Liga'da seksen beş puanla rahat şekilde şampiyon oluyor ancak Şampiyonlar Ligi'nde yine son on altı turundan ileriye gidemiyordu. La Liga Süper Kupası'nı kazanan Real Madrid Lig Kupası'nda şampiyonluk yaşayamıyordu. O sezon otuz bir maçta oynayan Van Nistelrooy on dokuz gole imza atıyordu. O dönem belki de pek hesaba katmasa da yavaş yavaş Real Madrid kariyerinin sonuna geliyordu. iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda ikinci kez İspanya Süper Kupası'nı kazanan ve sezona formda bir başlangıç yaparak on bir maçta sekiz gol atan Van Nistelrooy, iki bin yılında yaşadığı talihsiz sakatlığı bir kez daha yaşıyor ve sağ diz menisküsünden sakatlanarak sezonu kapatıyordu. O dönem yaşının da ilerlemesiyle birlikte futbol kariyerinin bitebileceği söylenen Nistelrooy bu iddialar için ameliyat masasında kalmadığım sürece futbol benim için bitmez, daha atacağım goller var diye cevap veriyordu. Şampiyonluk ve gol krallığı ile başlayan Real Madrid kariyeri bu talihsiz sakatlık nedeniyle bir anlamda sona ulaşıyordu. iki bin dokuz iki bin on sezonunun başında Madrid'de iki maçta sonradan oyuna giren Nistelrooy bir gol atabildi. Toplamda üç sezon süren Real Madrid kariyerinde doksan maça çıkan Van Nistelrooy elli sekiz gol atıyordu. Van Nistelrooy her ne kadar gollerime devam edeceğim dese de doksan üç yılında başlayan, hep üzerine koyarak ve yükselerek devam ettirdiği şaşalı kariyerinin iki bin sekiz yılındaki o talihsiz sakatlık sonrasında artık sonlara geldiğinin kendisi de farkındaydı. iki bin dokuz iki bin on sezonunda bedelsiz şekilde Bundesliga ekiplerinden Hamburg'un yolunu tuttu. Hollandalı yıldız Hamburg'da ilk sezonunda on sekiz maçta görev aldı ve sekiz gol attı. Hamburg bu sezonda Avrupa Ligi'nde yarı finale kadar geliyor fakat Fulham'a eleniyordu. Van Nistelrooy Hamburg'un Avrupa Ligi'ndeki bu başarılı performansına çıktığı yedi Avrupa Ligi maçında iki gol atarak katkı sağlıyordu. Nistelrooy ikinci sezonunda yirmi beş maçta oynayıp yedi gol attı. Geçirdiği büyük sakatlıktan sonra yaşı da ilerlemiş olduğu için futbol kariyeri bile bitebileceği düşünen bir futbolcuya göre Hamburg'da iki iyi sezon geçirdi. İki sezonda toplam on beş gol attı. Hamburg'daki iki sezonun ardından iki bin on bir on iki sezonunda tekrar La Liga'ya dönüyordu.
Malaga ile sözleşme imzalayan Nistelrooy burada bir sezonda otuz iki maça çıktı ve beş gol atabildi. Bu verimsiz sezonun ardından artık kariyerine son vermesi gerektiğini düşünmeye başladı ve sezon sonunda kariyerini noktaladı. Futbolu bıraktıktan iki sene sonra bir Ağustos iki bin on dörtte Hollanda milli takımında teknik direktör Danny Blind'in yardımcı antrenörü olarak görev aldı ve otuz Haziran iki bin on altıya kadar bu görevi yaptı. Bunun ardından iki bin on altı on yedi ve iki bin on yedi on sekiz sezonlarında P S V U on yedi, U on dokuz ve U yirmi bir takımlarına forvet antrenörlüğü yaptı. Daha sonra bir Temmuz iki bin on sekiz yılında P S V U on dokuz takımının teknik direktörlük görevine getirildi. Profesyonel kariyerinde kulüp takımlarında beş yüz on altı maça çıkan Nistelrooy üç yüz yirmi altı gol attı ve altmış yedi asist yaptı. doksan sekiz iki bin on bir yılları arasında Hollanda milli takımının da formasını giydi. Ruud van Nistelrooy milli forma ile de yetmiş maçta otuz beş kez fileleri havalandırıyordu. on dokuz yıllık profesyonel kariyerinde attığı gollerle adını futbol tarihinin özel golcüler arasına yazdırmayı başarmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde üç farklı takımla gol krallığı yaşadı. Toplamda seksen Şampiyonlar Ligi maçına çıktı, altmış gol attı ve on altı asist yaptı. Ancak buna rağmen hiç Şampiyonlar Ligi'ni kazanamaması da onun ve onu sevenlerin adına üzücü oluyordu. Van Nistelrooy kariyerinin başından itibaren her zaman yükseliş halinde olan bir golcü oldu. Kariyer basamaklarını adım adım çıktı ve hep üzerine koymayı başardı. Saha içinde teknik, hızlı, güçlü, dayanıklı, bitirici, hava hakimiyeti yüksek, çok önemli bir golcüydü. Ceza sahası içerisindeki zamanlaması ve pozisyon bilgisi çok iyiydi. Bir golcüde olması gereken tüm özelliklere sahip bir isimdi. Hollanda, İngiltere, İspanya, Almanya yani gittiği her ligde golün karşılığı olarak ismi anıldı. Futbolcu hikayelerinde günümüzdeki popüler isimlerin yanı sıra futbol tarihine geçmiş isimleri de anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ruud van Nistelrooy da bunlardan bir tanesiydi. Videoyu sonuna kadar izleyenlere sorumuz da şu şekilde olsun. iki binli yıllardaki en iyi Hollandalı golcü futbolcu sizce hangisiydi? Cevaplarınızı bekliyorum. Bir sonraki hikayede görüşünceye dek hoşça kalın.